Tüp bebek tedavisi kimlere önerilir veya önerilmelidir? Tüp bebek tedavisine giden yolda çiftlerimiz 35 yaşının altında veya üzerinde olsunlar, belli aşamaları geçmeleri gerekir. 35 yaşın altındaki anne adayları bir yıldan uzun süredir gebe kalamıyorlar. Herhangi bir şey tespit edildi veya edilemedi. Çikolata kisti var, efendim tüpler tıkalı, yumurtalık rezervi düşük. 35 yaşının altındaki hanımlarda da zaman kaybetmeden tüp bebek tedavisi önerilmelidir. 35 yaş üzerinde 6 ayı doldurmuş ve kendi kendine korunmasız gebe kalamayan anne adaylarında özellikle en azından bir yumurta takibi ve aşılamayla hızlı bir şekilde başlanmalı. Yumurta rezervi düşükse o zaman tüp bebek tedavisi önerilmelidir. Erkek faktörde orta ve ağır bozukluklarda sperm sayısı 5 milyonun altında, morfoloji 0-1 gibi olan durumlarda, aile hikayesi olanlarda, tekrarlayan düşüklerde, tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında, ailede genetik sıkıntı olan vakalarda, bu vakalarımızda da zaman kaybetmeden tüp bebek tedavisi önerilmelidir.